Bjelica Trabzonspor'u nasıl bir noktaya getirmeyi hayal ediyor? Bjelica'nın hedefi ne olmalı? Bence önce bir oyun mantığı oluşturmalı. Akabinde Trabzonspor'un hala kadrosunda çok ciddi eksiklikler var. Arkasından gelecek olan adamlara bir miras olarak bırakılabilecek bir futbol felsefesi vaat ediyor. Bu sezon büyük maçlarda da iyi performanslar gösterebilecektir bence. Adana Demirspor her maçı oynamak zorunda. Skoru tutması gereken pozisyonlarda da oyunu oynamak zorunda. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Anadolu Ekspresi programında Hikmet Pınarbaş ben. Trabzonspor değerlendirmemizde karşınızdayız. Trabzonspor geçen sene hangi eşiklerden geçti? Bjelica niye getirildi? Bjelica Trabzonspor'u nasıl bir noktaya getirmeyi hayal ediyor? Yapılan transferler buna ne kadar tesir edecek? Trabzonspor'un oyunundaki artılardan ve eksilerden bahsedelim. Bjelica'nın Trabzonspor'da en net değiştirdiği şeylerden söz etmemiz gerekirse öncelikle Enis Destan'ın attığı goldeki konumlanma şekillerine, atak olgunlaşmadan önceki yerleşim biçimlerine ve Enis Destan'ın gol vuruşu anındaki rakiple Trabzonspor oyuncularının ceza sahası içerisindeki yerleşimine bakalım. Orada çok enteresan bir detay dikkatimi çekti. Santrfor oyuncusu ve arkadan destekleyen oyuncu önce biri sol stopere, diğeri sağ stopere gidiyor. Arkasından ikisi de geri çekilip stoperleri rakipsiz bırakıyor. Sonra Enis gelip sağ stoperle eşleşiyor. Arkasından yer değiştiriyorlar. Şimdi bakın bunların doğaçlama ya da iki oyuncunun birbirinden bağımsız olarak tasarlayıp yaptıkları bir şey olması mümkün değil. Özel olarak bunun üstüne çalışıldığı çok net bir şekilde belli. Bjelica çalıştığı takımlardan artı performanslarla oyuncular çıkartabiliyor olmasının net yansımalarından bir tanesi bu. Trabzonspor'da da bunu yapacaktır. Trabzon camiası futbol konusunda oldukça hassas, biraz da aceleci ve fevri şekilde bir anda sırtını dönebilen yapıya sahip camialarımızdan bir tanesi. Fakat Trabzonspor şayet birine sabretmesi gerekiyorsa bence Bjelica'ya sabretmesi gerekiyordur. Geçen sene oynadığı büyük maçlardan derslerini çıkarmıştır. Bu sezon büyük maçlarda da iyi performanslar gösterebilecektir bence. Bjelica'nın Trabzonspor'da değiştirmeye çalıştığı şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi Trabzonspor ligin en büyük takımlarından bir tanesi olduğundan dolayı zaten otomatik olarak %50'nin üstünde topla oynayacaktır. Hem oyuncu kalitesi, hem kulüp kültürü, hem o formanın ağırlığı denilen soyut, tarif edilemeyen ama her yerde dillendirilen şey. Dolayısıyla Trabzonspor zaten rakiplerinden daha fazla topla oynayacaktır. Trabzonspor kendisi topla oynarken hücum setlerinin bireysel beceri özveriyle ve ekstra performanslarla süslenip o şekilde Trabzonspor'a skor getirebilme ihtimali söz konusu. Bjelica bunu tek taraflı bırakmak istemeyen, top kendisindeyken rakibi hücuma davet edebilen ve topu rakibe kaptırması pozisyonuna direkt geçiş hücumunu hedefleyen bir yerleşim şeması kurgulamış durumda. Trabzonspor'un savunmasının genel itibariyle diğer oyunculardan daha geride olduğunu görebiliyorsunuz. Savunmaya en yakın konumlanan iki tane oyuncu var. Birisi Bakasetas, bir tanesi Doğucan Haspolat. Bakasetas burada daha çok geçtiğimiz sezonlardaki Hamşik görevinde gibi yerleşiyor. Bakasetas aldığı toplarla ya Abdülkadir'i, ya Enis Destan'ı, ya Enis Bardi'yi topla buluşturacak ya da Visca'ya topu aktaracak. Ondan sonra geç gelen ceza saha çevresi koşusunu yapacak. Hamşik'te de bunu Trabzonspor başarılı bir şekilde uyguladı. Şimdi Bakasetas'ı buraya evirmeye çalışıyor. Bununla paralel şekilde geliştirmesi gereken bir pas özelliği var. Doğru şekilde konumlanıp enerjisiyle rakibi sıkıştırabiliyor ama topu aldığı zaman buradaki sarf ettiği eforla aynı düzeyde, aynı kalitede takımı atağa kaldırma noktasında eksik. Zaten bu özellikleri biraz daha ön planda olsaydı muhtemelen Bakasetas bulunduğu bölgeden bir 15 metre daha ileride konumlanıyor olurdu. Bjelica topu kendisinde tuttuğu pozisyonlarda rakibine hücum seti dikte ettiği zaman dilimi içerisinde geçiş hücumu yapacakmış gibi konumluyor. Bunun altını çizelim. Bunu bu sezon içerisinde birçok sefer duyabilirsiniz. Çünkü bu planlanan bir şey bence. Duran top hücumlarına çok dikkat ettim Trabzonspor'un. Duran top hücumlarında rakibi altı pas ve içinde rakipsiz bırakıyor, hedefsiz bırakıyor. Rakibi alan savunmasına itiyor. Siz orada istediğiniz kadar savunabilirsiniz. Ben penaltı noktası ve yay civarında yerleşeceğim diyor. Rakipsiz ve kontrolsüz kalan savunmacılar top odaklı hareket etmek durumunda oldukları için arkadan gelecek olan kaotik üçlü dörtlü bloğun hangisinin topa vuracağını kestiremiyorlar. Bu başarılı bir duran top organizasyonudur bence. Trabzonspor bu şekilde rahatlıkla goller bulabilir. Oyun mantığı hücum ederken dahi rakibe topun kaptırılması olasılığına istinaden geçiş hücumu yapabilme. Oyun içinde, oyun içinde oyun diyebiliriz. Bjelica bu noktada çok derin bir teknik adam. Bjelica'nın hedefi ne olmalı? Bence önce bir oyun mantığı oluşturmalı. Akabinde oyunu ileri taşımaya çalışmalı. Geçen sezon geçiş süreci olarak gelmişti. Ben bu sezonu tamamlayayım da önümüzdeki sezon bakarım pozisyonundaydı. Trabzonspor'un hala kadrosunda çok ciddi eksiklikler var. Enis Bardi'den daha fazla verim almayı sağlayabilecek bir sol iç oyuncusu olmasını tercih ederdim ben Trabzon futbol aklı olsaydım. Ama elindeki oyunculardan yine maksimum verim almaya çalışacaktır Bjelica diye düşünüyorum. Trabzonspor'un hedefi tabii ki Avrupa Kupalarına katılım olacaktır. Bunu da keyifli bir oyunla ve rakibin dizilişini tehdit edip kendi oyununu rakibe dikte eden bir anlayışla yapmaya çalışacaktır. Bu noktada skorlar tatminkar olmayabilir ama ben oyun anlamında Trabzonspor taraftarının özellikle bu gelgitleri planlı olarak yaşatmasından dolayı Bjelica'yı daha da seveceğini düşünüyorum. Trabzonspor Bjelica eşleşmesi şayet arkasında durulursa Trabzonspor'a ilerleyen süreçlerde arkasından gelecek olan adamlara bir miras olarak bırakılabilecek bir futbol felsefesi vaat ediyor.
Bu noktada Trabzonspor'u ilgiyle izlemeye devam edeceğim. Trabzonspor taraftarlarına da eğlenceli, keyifli geçirecekleri bir sezon diliyorum. Skorlara takılıp kalmayıp daha çok oyun içi detaylara odaklanmalarını acizane tavsiye ediyorum. Bu noktada emin olun herhangi bir hocadan daha fazlasını bırakacaktır kendisinden sonrasına Bjelica. Trabzonspor'la alakalı söylemek istediklerim bu kadar. Biraz da Adana Demirspor'dan söz edelim. Adana Demirspor'da Kluivert savunma yerleşimine çözüm bulamadı. Oynayarak savunma zaaflarını örtme noktasında Adana Demirspor tıkandığı her maçta gol yemeye devam eder. Adana Demirspor'un maçları muhtemelen şayet karşısında oyunu kitlemeye çalışan bir rakip olmazsa bol miktarda gollü geçer bu sene. Dördüncü bölge ile ikinci bölge arasında çok ciddi uçurum var Adana Demirspor'da. 3-4 tane oyuncu bitirdi bitirdi bitiremedi, rakibe kat etmek için bol miktarda alan bırakıyor Adana Demirspor. Ön alan oyuncularının geriye koşup onlara baskı uygulaması lazım ya da arkada uzakta kalmış olan oyuncunun kendi bölgesini terk edip rakibin üzerine gidiyor olması lazım. Bu Adana Demirspor açısından çok rahat geçiş yiyebilme altyapısı oluşturur. Adana Demirspor'un artıları da var. Şerif Ndiaye'ye net olarak dokunuşları var ve ondan kazandıkları ciddi bir para var. Şerif Ndiaye'nin santriforsuz Adana Demirspor oyununu bugüne eviren katkıları da var. Bunun da yadsınmaması lazım. Şimdi orada Mbaye Niang'la Adana Demirspor bu işi sürdürmeye çalışacak. Takımla oyuncu arasında uyum sağlandıktan sonra ben bu noktada Adana Demirspor'un çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ama Adana Demirspor her maçı oynamak zorunda. Skoru tutması gereken pozisyonlarda da oyunu oynamak zorunda. Yani 2-0 ya da 3-0 öndeyken de Adana Demirspor oynayarak savunma yapmak zorunda. Bu noktada Kluivert çok ciddi bir sınav verecek burada. Hatayspor maçında çok aşırı bir efor sarf edildiğini gördük. Çünkü ön taraftaki oyuncuların sonlandıramadığı her pozisyonda Hatayspor aldı direkt çıktı. Her çıktığı pozisyonda Adana Demirspor'u ön alanda sonlandırma odaklı yerleşmiş oyuncularını 40 metre geriye koşturdu. Efektif olmayan geri koşular Adana Demirspor'un skoru arttırmasını ve oynayarak tırnak içinde savunma yapmasını engelleyen unsurlardan bir tanesi. Kluivert'ın çözmesi gereken birden fazla soru işareti var. Önümüzdeki süre zarfında yine keyif veren maçlarını izleyeceğimizden eminim. Adana Demirspor'un savunmasını geliştirmesini, en azından oyuncuların hatalarını tolere edebilmesini diliyorum ve Adana Demirspor taraftarına yine keyifli, eğlenceli geçecek bir lig ve Avrupa Kupaları hedefinden sapmadan ligin sonuna kadar sürdürecekleri bir süreç diliyorum. Önümüzdeki programlarda yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.